İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve rasuluhu la nebiyye ba'deh sallallahu aleyhi ve sellem. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uh innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu azze ve celle fî kitâbihil kerîm. Estaizu billahi bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ ya'muru mesâcidallâhi men âmene billahi vel yevmil âhiri ve aqâme's-salâte ve âte'z-zekâte ve lem yakhşe illallâhe fa'asâ ulâike en yekûnû minel muhtedîn. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem أحب البلاد إلى الله مساجدها. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Pek aziz ve muhterem müminler, okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Allah'ın mescitlerini ancak Allah'a ve ahiret gününe inanan, namazı dosdoğru kılan, zekatı veren ve Allah'tan başkasından korkmayan kimseler imar eder. İşte bunlar doğru yolda olmaları umulan kimselerdir. Sevgili Peygamberimiz yine hutbede okuduğum hadisi şerifinde ise mescitlerin değerini şu ifadelerle dile getiriyor. Beldelerin Allah'a en sevimli olan mekanları mescitlerdir, camilerdir. Aziz müminler, camiler ve mescitler Rabbimiz Teala'nın Hazreti İbrahim ve İsmail'e beytim diyerek tertemiz tutmalarını emrettiği Allah'ın evi olan Kâbetullah'ın, Beytullah'ın birer şubeleridir yeryüzünde. İslam medeniyetinin sembolüdür mescitler. Şehirlerin kalbidir camiler. Birlik ve beraberliğimizin nişanesidir onlar. Beş vakit kıyama durduğumuz, Rabbimizin huzurunda huzur bulduğumuz mabetlerdir. Dilimizden dökülen aminlerimize, içten içe akıttığımız gözyaşlarımıza şahit olan secdegahlardır. İrfan ehli ceddimiz, bir şairimiz, mescitlerimizin ve secdelerin değerini şu mısralarıyla ifade ediyor. Allah'a giden yollar mescitlerden geçiyor. Mevla kullarını secdelerde seçiyor. Her şey saklı şu iki cümlede. Yoktur ölüm Allah Allah diyene. Canım kurban olsun başı secdede, iki büklüm Allah Allah diyene. Aziz kardeşlerim, hademe-i hayrat, yani bu hayır hizmetlerinde olan, camilerimizde görev yapan hocalarımız ise yüce dinimiz İslam'ın hakikatlerini bizlere öğreten nebiler yolunun varisleridir. Kur'an'ın eşsiz ilkelerini ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin güzel ahlakını aktaran hatiplerimizdir. Mümin gönüllere Kur'an'ı nakşeden, sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretenlerinizdir. Nebevi iltifatına mazhar olan din görevlilerimizdir. Değerli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz bir ayette şöyle buyurmaktadır. İçinizden hayra çağıran, iyiliği emredip kötülükten alıkoyan bir topluluk bulunsun. İşte Diyanet İşleri Başkanlığı mensubu olarak bizler bu ayet-i kerimeyi kendimize şiar edinmişiz. Öncelikli gayemiz cami merkezli bir hayatla tüm insanlığın ihyasıdır. Hocalarımız, müezzinlerimiz her gün minarelerden semalara yükselen hayyâles salah, hayyâlel felah, haydi koşun namaza, koşun kurtuluşa nidasıyla tüm insanları kurtuluşa davet etmektedirler.
İstiklal Marşımızdaki şu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli mısraları da yine bu amaçla ve bu ruhla dile getirilmiştir şairimiz tarafından. Aziz Müslümanlar, Rabbimiz Teala'nın El Cami Celle Celaluhu ismiyle bütün mahlukatı rahmeti ve merhametiyle nasıl kuşatıyorsa, camilerimiz de ırkı, dili, rengi ve cinsiyeti ne olursa olsun bütün Müslümanları adeta kucaklıyor ve bağrına basıyor. Din görevlileri olarak bizler de başta camilerimiz ve Kur'an kurslarımız olmak üzere aile ve rehberlik bürolarımız, gençlik merkezlerimiz gibi pek çok alanda insanımıza hizmet sunuyoruz. Hastanelerden öğrenci yurtlarına, engelli kardeşlerimizden bağımlılara, okullardan iş yerlerine kadar pek çok yerde İslam'ın rahmet yüklü mesajlarını kardeşlerimize ulaştırmanın gayretindeyiz. Kadın, erkek, çocuk, genç ve yaşlı herkesin okuyabileceği dinimizi ve değerlerimizi, tarihimizi ve kültürümüzü öğrenebileceği kitaplar ve dergiler yayınlamaktayız. Dijital mecralarda Diyanet Televizyonu ve Diyanet radyolarımız aracılığıyla dini mübin İslam'ı aziz milletimize ve tüm insanlığa anlatmanın çabası içindeyiz. Her yaştan ve her meslekten insanımıza yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'i öğretmeyi asli bir görev olarak telakki ediyoruz. Dinimizi istismar etmeye, diğerlerimizi, değerlerimizi yozlaştırmaya, aile yapımıza zarar vermeye çalışanlara karşı bilgiyle ve hikmetle mücadele etmenin gayreti içindeyiz. Kıymetli müminler, her yıl 1 ila 7 Ekim tarihleri camiler ve din görevlileri haftası olarak kutlanmaktadır. Hafta boyunca yurt içinde ve yurt dışında düzenlenen etkinliklerle camilerimizin ve din görevlilerimizin medeniyetimizdeki yeri ve önemi anlatılmaktadır. İdrak ettiğimiz haftanın hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimizden bir kez daha niyaz ediyorum.
Geçmişten günümüze insanlığın manevi imarını gerçekleştiren, iyilik yolunda örnek ve önder olan din görevlilerimizden ve bu camilerimizin inşasını, imarını gerçekleştiren hayır sahiplerinden ve bütün cemaatimizden ahirete irtihal edenlere Rabbimizden rahmetler niyaz ediyorum. Hayatta kalanlara sağlık, huzur ve afiyetler diliyorum. Kıymetli kardeşlerim, değerli müminler, hutbemize son verirken bir hususu hatırlatmak isterim. 2024 yılı hac ön kayıtları 11 Ekim Çarşamba günü sona ermektedir. İlk defa başvuruda bulunacak olan kardeşlerimizin E-Devlet üzerinden bu tarihe kadar başvurularını gerçekleştirmesi gerekmektedir. Konuyla ilgili olarak detaylı bilgiyi il ve ilçe müftülüklerine başvurarak da öğrenebilirsiniz. Rabbimiz Teala gidenlere tekrar ve tekrar, gitmeyenlere en yakın zamanda helal mal ile ziyaretler nasip eylesin diyoruz. Cuma'nın feyzi ve bereketi hepinizin üzerinize olsun diye Rabbimizden niyaz ediyoruz. Amin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Estaizu billah, inned-dîne indallâhil İslam. Sadakallahul azim. Estağfirullah ve etûbu ileyh ve es'elullâhe li ve lekumut tevfîk.